Merhaba arkadaşlar. Silindire bir iş çıktı. Bugün de silindirin içerisindeyim. Bekoloderle işimi bitirdim. Onu çektik, park ettik. Silindirle gidiyorum. Silindirimiz Cat arkadaşlar. Şöyle levyesi var. Bu levyeyi ileri gittiğimizde ileri, geri çektiğimizde geri. Şurada böyle bir kontrol paneli var. Böyle orada yakıt göstergesi var. İçi sade. Şurada şöyle göstereyim. Bu yandaki şu düğmeyle gaz veriyoruz. Öteki de hızlı ve yavaş yürüme. Sonra şu sarı düğme vibrasyonunu açıyor arkadaşlar. Silindir içinde. Kısa bir video olsun. Silindirin de içini çekmiş olayım, tanıdığım şu Cat yazan yer düdük. Orada kornamız var. Silindir de böyle arkadaşlar. Silindirin içerisi. Şu anda ben gidiyorum. Ağır şeyde devirde. Yavaş yavaş. Organizeye çıktık. Burada bir fabrikanın içinde bir sıkışacak yer varmış. Oraya gidiyor. Orayı vuracağız. Ondan sonra tekrardan geleceğiz. Yerimizdeyiz. Bugün çalışmıyorum. Bugün pek bir iş yok. Böyle. Silindirimiz de böyle arkadaşlar. Yani basit bir düzenek var içerisinde. Hepsi şu kolda bitiyor. İleri, geri, sıkıştırma, durdurma. Hepsi orada arkadaşlar. Silindirle yolumuza devam. Dışarıdan çekme şansım olursa bir de dışarıdan çekerim.